Herkese merhabalar arkadaşlar. E, yaptığım yatırımlar içerisinde hem Türk lirası varlıklar hem de döviz, yani A B D tarafı olan varlıklar yer alıyor. Bunu da her ayın başında mümkün olduğunca sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Daha çok biz burada T L içerikli olan fonları inceliyoruz. Hangi fonların içerisinde hangi hisse senetleri var, fonların stratejileri, yatırım amaçları ne diye bunlara bakıyoruz. Ee, uzun zamandır zaten bayağı bir soru geliyordu. Hangi platformdan işlem yapıyorsun, hangi fonları satın alıyorsun diye. Bunları genelde paylaşıyorum ama tabii birçok yatırımcı hem vergi ödeme yükümlülüğünden kaçınmak için hem vergi ödeme işlemleriyle uğraşmamak için çoğu kişi Amerika tarafına yatırım yapmaktan çekiniyor. Dolayısıyla ellerinde sadece BIST olsun, hani çok bir şeyle uğraşmayayım ama BIST'te de yatırım yaparken sadece BIST'in artışına odaklanayım gibi bir argüman kalıyor. Bunu tabii çeşitlendirmemiz gerektiğini ben uzun zamandır söylüyorum. Yani hem T L tarafa, Türkiye tarafına yatırım yapıyorsak hem yabancı tarafa da yatırım yapmamız gerekir diye. Burada tabii tercih sadece Amerika olmayabilir. Farklı ülkelerin farklı borsalarına da yatırım yapabilirsiniz. Ee, burada tamamen sizin risk algınıza bağlı bu yatırım amacınız. Ee, herkesin tabii risk algısı farklı olduğu için yatırım tercihleri de farklı olabiliyor. Ben Türkiye'de hisse senedi ve T L üzerinden fon alımı da yapıyorum. E, dolarla da Amerika tarafından da hem fon hem hisse senedi alımları yapıyorum. Bugün sizlerle bu hisse senedi ve fonlarımın yer aldığı e, tabloyu paylaşacağım. Burada hangi hisse senedi veya hangi fon ne ağırlıkta portföyümde yer alıyor? Sizlerle her e, ayın başında paylaşmış olduğum şu tabloda genel bir görünüm veriyorum. Geneldeki payı, paylarını paylaşıyorum sizle. Bu sefer sadece bu tümdeki, yani Amerika tarafındaki kendi içindeki dağılımlara bakalım istedim. Hem özelden gelen sorular hem bazı attığım e, tweetlerin altına gelen yorumlara e, bir süre sonra böyle bir açıklama yapmış olayım. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi içermez. Tabii bundan gidin alın, bundan portföyünüzde yer alsın gibi bir amacım yok. Burada ben aslında yola geçtiğimiz Şubat ayında, e, bugün on birinci aydayız. Yani tam dokuz ay olmuş aslında burada yatırıma başlayalı. Daha önce geçen senelerde tek hisse alıp satıyordum Amerika tarafında. Bu kadar e, yüklü bir giriş yapmamıştım. Ama bu Şubat ayından beri başlangıç amacım temettü portföyü oluşturmaktı.
Çünkü Amerika tarafındaki temettü fonlarının getirilerini beğeniyorum. E, getirilerinin iyi olmasının yanında temettü verimleri de gayet iyi oluyor. Bunların yanına da bir iki tane hisse senedi koyarak portföyü destekliyorum. E, burada en çok sorulan soru hangi platformda işlem yaptım? Midas'ı kullanıyorum. Midas'ta alımlarda ve satımlarda bir buçuk dolar sadece komisyon ödemesi yapıyorsunuz. Burada tutardan bağımsız ne kadar aldığınızın bir önemi yok. E, bunu bilerek de yatırım yapmanızda fayda var. Hisse senedi de alırken Türkiye'deki gibi gün içerisinde alayım satayım alayım satayım gibi bir durum söz konusu değil. Söz konusu ama belli bir tutarın üzerinde yaparsanız bu işlemi öyle yapabilirsiniz. O da yirmi beş bin dolar gibi bir tutar olması gerekiyor. E, bu benim yaptığım bir işlem değil. Ben alıp kenara atıyorum, öyle söyleyeyim size. Burada soldaki tabloda e, fonlar ve hisse senetleri yer alıyor ve portföy içerisindeki ağırlıkları yer alıyor. Şurada şu turuncu renge boyamış olduklarım e, hisse senetleri. beş tane fon taşıyorum, üç tane de hisse senedim var. Burada en yüksek ağırlıkla Capri Holdings diye bir hisse senedi var. Son günlerde bunu eklemiştim. Biraz düşünce, biraz da şöyle bir huyum var. Bazı takip ettiğim şirketler var. Keskin bir düşüş yapıyorsa ben onları portföye ekliyorum. Ee, geçtiğimiz ayın, yani bu ayın başında Sofi Teknoloji vardı. Bir ayın için, yani bir ay içerisinde yüzde elli altı gibi bir karla bunu sattım. Yerine bu hisseyi ekledim. Geçtiğimiz günlerde Crocs, biliyorsunuz terlik markası. Ee, bunu ekledim. Uzun bir süredir Şubat ayından beri de M O Altria Group diye geçer. Bu hisseyi taşıyorum. Burada da hem temettü getirisi hem şirketin kendi getirisi üzerinden gayet de memnunum. Diğer tarafta aslında videoda değinmek istediğim konu bu fonlar. E, hisse senetleri birçok, yani tercihe bağlı çok çeşitli hisse senetleri var. Burada kişinin yatırım stratejisine, alabileceği riske göre de değişebilir. E, bir de burada temettü fonları var. Bizde de aslında temettü veren fonlar var ama benim gördüğüm kadarıyla bir ara ben de biriktiriyordum. Eşim de alıyordu. G S P fonumuz vardı. E, hem buradaki e, faizlerin yüksek kalmasından dolayı, şirketlerin de karlılığının azalacağından dolayı temettülerin, temettü verimlerinin düşük kalacağını öngördüm. Dolayısıyla bütün neredeyse yatırımlarımı Amerika tarafındaki temettü veren fonlara yönlendirdim. Bunu da zaten sürekli sizlerle paylaşıyorum. Ee, burada benim amacım sizlere şunu göstermek. Birçok kişi belki biliyordur ama dediğim gibi sorular geldiği için böyle bir açıklama yapma gereği duyuyorum. Ee, burada alacağınız fonların içeriklerine de bakabilirsiniz, getirilerine de bakabilirsiniz. Ee, bunun için ben E T F D B nokta com sitesini kullanıyorum. Yani bir fon alacağım zaman buraya girip fonun içerisinde hangi hisse senetleri var, fonun getirileri neler olmuş, bunlara bakıyorum. E T F D B nokta com'a girdiğinizde böyle bir sayfa karşılar sizi. Burada popüler E T F'ler diye bu başlık altında sektörlere göre ayrılan fonları görebilirsiniz. Bakın lityum bataryalardan tutun, oyun üzerine, Avrupa üzerine olan E T F'lerin su gördüğünüz gibi A I dediğimiz yapay zeka son zamanlarda çok böyle revaçta olan fonlar da var burada. Teknoloji fonları, işte petrol var, Çin fonları. Çok ilginç gibi gelecek ama marihuana'ya bile yatırım yapan fonlar var. Biliyorsunuz bunlar Amerika'nın bazı bölgelerinde yani eyaletlerinde serbest olarak kullanıma açık. Bazı yerlerde yasak olmasına rağmen bazı yerlerde kullanılabiliyor. Keyif amaçlı, eğlence amaçlı olacak şekilde. Burada da gördüğünüz gibi marihuana'ya bile yatırım yapan E T F'leri görebilirsiniz. Ha derseniz ki ya abi ben İngilizce çok bilmiyorum, hani bana burayı çevir derseniz e, tarayıcınızın çevirme özelliğini kullanabilirsiniz. Şurada üç noktayı tıkladığınızda biraz aşağıya indiğinizde burada çevir dediğiniz zaman Türkçe'ye tıkladığınızda tabi bazı kelimeleri e, çok değişik şekilde e, çeviriyor burada. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. E, burada içeriye en azından size bilgi verecek kadar Türkçe'ye çevirmiş olursunuz. Burada e, temettü olanlara ben genelde bakmayı tercih ediyorum ama tabii ki işte altın fonları var, emtialar var, blok zincirler var. Son zamanlarda biliyorsunuz Trump'ın da seçimi kazanmasıyla beraber Elon Musk'la birlikte blockchain tarafı, Bitcoin tarafı bayağı bir e, artış gösterdi. Bunun üzerine herkes tabii ki işte Bitcoin alalım mı, altcoin alalım mı gibi sorulara cevaplar arıyorlar. Buradan araştırmanızı yapabilirsiniz. Burada yapmanız gereken buradan herhangi bir alan seçip yine bu alanlardan örnek veriyorum temettü tarafına geldiğinizde bakın böyle aşağıda detaylı bilgileri görebilirsiniz. Şu sağda popüler fonlar yer alıyor. Burada da temettü veren fonları şu şekilde sıralamayla görebilirsiniz. Burada şu sütun fonun varlık yapısının yani toplam kaynağını gösteriyor ne kadar oldu. V I G fonu, bu da gayet iyi bir fon.
Buradan detaylara girebilirsiniz. Bakın S C D fonuna tıkladığımızda fiyatı ile ilgili bilgi gelir. Bugünkü değişimiyle ilgili bilgi verir size. Burada e, ne olduğuna şöyle aşağıya doğru inerek bütün detayları dediğim gibi hani hiç bunu çevirecek vaktiniz yoksa alayım oradan derseniz buradan Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Ama dediğim gibi bazı yerleri böyle tam Türkçe'ye çeviriyor. Mesela bölge biz diye kalmış burada. U S diyor. Hani astan geliyor, tam onu çeviremiyor yani yapay zeka. Burada biz diye bölge dediği aslında United States olarak görmeniz gerekiyor. Burada işte açık halka açıklık şeyi günlük en düşük en yüksek fiyatlarını falan görebilirsiniz. Burada fonla ilgili tüm detaylara sahip olabilirsiniz. Burada en önemli şey aslında şirketin içerisindeki hisse senetleri diyelim. Yani hangi fon hangi hisse senetlerini taşıyor diye. Şuradan holdinglere tıkladığınızda şirketlerin geliyor olması lazım. Bunu çevirdik diye muhtemelen şöyle tekrar İngilizceye alayım. Bakın holdings dediğimizde en yüksek on beş holdings'i yani on beş şirketi fon içerisinde görebilirsiniz. Ben kendi fonlarımı şu şekilde fonlarımın içerisindeki hisse senetlerini görebileceğimiz şekilde böyle bir Excel'e döktüm. Burada bakın S C D içerisindeki ilk on beş hisse senedi bu şekilde yer alıyor. F E P I fonunun içerisindeki hisse senetleri bu şekilde. J E P Q, S P Y I, S P Y G ve ben bunları beş tane fonum olduğu için tüm fonlardaki aynı hisse senetlerini toplayıp beşe bölmekle hangi hissenin fon yani bütün portföyün içerisinde ne kadar yer aldığına görmek için şöyle bir formül kullanarak burada hangi hissenin ne kadar ağırlıkta olduğunu görebileceğim bir yapı oluşturdum. Siz tabii ki farklı farklı şeyler yapıp deneyebilirsiniz. Ee, dolayısıyla tabii ki bu tarz hisselerin birçoğunda işte Nvidia, Apple, bu muhteşem yedili dediğimiz e, firmalar yer alıyor. Burada da e, aslında bir nevi fon alarak da bu hisse senetlerine tıpkı Türkiye'deki gibi yatırım yapabilirsiniz. Bakın benim portföyde bütün bunlara bağlı olarak yukarıdan aşağıya sıraladığımda en yüksek yatırım Nvidia ile gözüküyor. Apple, Microsoft, Amazon, Meta, Tesla diye gidiyor. Avgo, Google diye burada aşağıya doğru yer aldığını görebilirsiniz. yüzde birin altı zaten çok fazla etkilemiyor ama yine de içerisinde neler olduğuna bakabilirsiniz. Bakın S C D fonu özellikle üç ayda bir temettü ödeyen bir fon. F E P I fonu Ayda bir temettü öder. E, J E P Q fonu da ayda bir temettü öder. Yani her ay aslında bunlardan temettü alabilirsiniz. E, dolayısıyla vermiş olduğum siteden bütün detayları e, sizler de görmüş olursunuz. Şurada en azından oranlarını görmüş olursunuz. Ne kadar dağıttığını. Bakın S C D'nin pay başına ne kadar dağıttığını görebilirsiniz. İşte yıllık temettü veriminin yüzde sekiz virgül kırk bir olduğunu görebilirsiniz. Diğer fonları da araştırmak isterseniz sağ üst tarafta arama butonu. Mesela ben az önce F E P I yazdım. F E P I'ye de bakabilirsiniz buradan. Tıklayıp getirdiğinizde işte fonun yine burada fiyatını görebilirsiniz. Ee, ne kadar temettü verdiğini bakın pay başına bir nokta sıfır sekiz. Bunlar genelde brüt tutarlar oluyor. Net tutarı da vergisi düştükten sonra bakın yıllık e, verimi ne kadar yüksek. Hemen dönüp F E P I'nin içerisindeki e, firmalara baktığımızda gördüğünüz gibi ne kadar çok ve hepsinin hemen hemen eşit olarak dağıldığını görebilirsiniz. yüzde doksan beş oranında ilk on beş hisse senedi bu şekilde yer alıyor. Ee, siz de bu şekilde araştırmalarınızı yaparak fonları ve özellikle temettü üzerine bir alım sağlamak istiyorsanız bu dividend tarafından e, hangi fonun ne kadar temettü dağıttığını e, görebilirsiniz. E, en azından gel, gelen sorulara bu şekilde yanıtlar vermiş olayım. Çünkü özellikle seçimden sonra Amerika tarafı beş Kasım'da Trump'ın kazanmasıyla beraber üç dört gün bir yükselişe sahne oldu. Bu süreçte de e, yatırımcı hemen fon alalım, Amerika tarafını kaçırmayalım gibisinden e, böyle bir yol izlemeye başladı. Ama ben söylediğim gibi Şubat'tan, yani bu senenin başında Şubat'tan beri dokuz ay önce e, şuralardan beri e, Amerika tarafındayım. Yani Nasdaq'ın on yedi binlerden olduğu süreçten yirmi binlere geldiği sürece kadar ben buradaydım. Aldığım temettülerden gayet memnunum. Bunu uzun süreli de arttırmayı düşünüyorum. Dolayısıyla sizler de bu şekilde fon seçimlerini bu site üzerinden yapabilirsiniz. Umarım sizler için de faydalı bir paylaşım olur. Paylaşıp, beğenip, abone olmayanlar varsa da kanala abone olmalarını olurlarsa da sevinirim. Ee, görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.